Selamlar arkadaşlar. Borsada işler nasıl gidiyor hemen bir bakalım. Şöyle e, bu benim paramın yüzde sıfır nokta elli altısı borsada arkadaşlar. E, şöyle oldu. iki yüz bin lira ben para yatırdım bu borsaya. iki yüz otuz bin oldu. Karlarımı aldım. Çıktığımda yüz yetmiş beş falan vardı. Sonra bu düşe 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 yüz elli yedilere düştü. Borsa düşmeye başladı. Şu an yüz elli yedi bin T L gibi bir kalan var. Bazılarından kar aldım çıktım. Bazıları kalanlar yüz elli yedi bin kaldı. İşte şu tutar kadar. Onda da halen sekiz yüz T L kar var. Daha zarara geçmedik arkadaşlar. Öbür karları saymıyorum. Ee, burada benim sıfır nokta elli altı borsa payım var. bir nokta iki teminat ve sıfır nokta iki nakit var. Bunun üç katı kadar nakitteyim ben şu an. Kaldıraçlı dolar aldım. Kaldıraçlı dolardan kar alırsam dönüş yapacağım. Alamazsam da en geç seçimden bir ay sonra, yani şurada seçimden bir ay sonra bu pozisyonu kapatıp bu nakitleri alıp yine borsaya dönebilirim. Evet. Şimdi bizim debeleniyoruz. Bakın toplam portföy dokuz nokta sıfır altı, dokuz nokta dörtlerden dokuz nokta birlere düştük. E ne oldu? E arkadaşım sürekli kaldıraçlı işlem yapıyoruz. Yani Amerika'da yüksek kaldıraçlı işlemler, Türkiye'de yüksek kaldıraçlı işlemler. Tabii ki burada kazançlar, kayıplar çok derin oluyor arkadaşlar. Yani sizin portföy gibi değil. Ancak burada sabırla bekleyeceğim. Bu kaldıraçlı işlemlerin sonuna kadar sabırla bekleyeceğim arkadaşlar. Yerli hisselerim benim düşük ama eşimin yüksek. Ama eşimin de şöyle bir avantajı oldu. Ona aldırdığım hisseler iyi yükselenlerdi. Onlar da, onda çok zarar olacağını zannetmiyorum. Bendekiler iyi yükselmedi. Kar alabildiklerimden aldım. Ve sonuçta şu an e, kar alamadıklarımdan başa başım. O şekilde düşeyim. Daha zarara girmedik. Ama bu böyle giderse zarara da gireceğiz. Satmayı düşünüyor muyum? Paramın yüzde sıfır nokta beşi olduğu için çok düşünmüyorum arkadaşım. Ee, şimdi bakalım bakalım borsaya. Bakalım bakalım. Yani biz burada şöyle bir öngörü yapamadık arkadaşlar. Yani e, şu nasıl bir öngörü? Bir öngörü sunamadık size. Zannedersem birkaç aydır ben borsadayım. Ya anlamadım ki ya. Ner-, nereden? Ha. Mart iki bin yirmi dört. Ocak iki bin yirmi dört. Yani şuralara baksak Ocaklardan beri sanki borsa yükselmiş, iyi para kazandırmış gibi gözüküyor ama çok iyi de kazandırmadı arkadaşlar. Yani şu an düşüşte, anlamış değilim yani. Yani sanki G banka endeksi yüksel, yükseltmiş her şeyi.
Anlamış değilim yani. Çok iyi ciddi paralar kazandı. İşte ben de bundan korkuyordum. Bu üç beş ay böyle ilk önce kazandırıyor gibi yapıp sonra geri alırsa, en azından üç beş ay mevduatta dursaydık, yani ondan öncesindeki mevduatta en azından bir yüzde on kazanç oluyordu. E şimdi burada ne oldu? iki yüz bin liranı koydun. yüzde on beş yirmiyi kazandın, sonra geri aldı. E ne oldu? Yani yüzde üç yüzde beş kazanabildin. E mevduatta dursaydın en azından o olmazdı. Evet, şimdi bunun hani anormal bir durumu da yok. Bakın burada da yoktu. Şurada da yoktu. Yani biz buralardan girdik zannedersem, şuralardan yükseldi, sonra düştü. Aslında pek bir şey anlamadık biz bu borsadan. Ee, aynen öyle oldu. Evet. Bana göre şirketleri tekrar değerlendirmek gerekiyor arkadaşlar. Yani şirketleri tekrar değerlendirmek gerekiyor. Enflasyon muhasebesinden sonra tekrar ucuz olan şirketlerde pozisyon almak gerekiyor. Bana göre hani borsamız kötü değil ama çok anormal hareket, yani öngöremiyorum. Yani şu an mesela şu BIST yüzün yaptığı şeyi öngörülmüyor. Yani buradan mesela dönüş yaptı. Buraya kadar geldi. Sonra çıkıyor gibi yaptı. Bir daha döndü. Yani bu öngörüsüzlük. Yani şurada bir yön tayin etmesi gerekiyordu. Yani aşağıya gideceksen aşağı git. Yukarı gideceksen yukarı git. Ne yukarı gitti, ne aşağı gitti, ne aşağıya gidiyormuş gibi yapıyor. Şimdi neden oluyor bu? Şundan dolayı, bakın burada bir kırmızı alarm vermedi. Burada bir kırmızı alarm verseydi ben çıkış yapacaktım arkadaşlar. Ondan sonra ben buraları falan bekliyordum. Şuraları. Ama burada bir kırmızı alarm vermedi. O öylesine aşağı indi. Sonra çıkıyor gibi yapıp tekrar indi. Bir şey yok arkadaşlar. Bir tutarlılık yok. Bizim hisseler ne oldu? Mesela şu çok ciddi geri, yani çok ciddi demeyeyim de dönmüş bir, bayağı bir dönmüş. Evet. E, dolar bazında bakalım. Ha, bakın artık burada desteklere geldi. Dolar bazında biraz daha düşerse arkadaşlar destek olacak ama burası dolar bazı. Dikkat edin. Dolar T L yükselirse bu o destekleri kırar geçer. Ee, yani dolar bazında diplere gelince biz pozisyon arttıracağız arkadaşlar. Efendim dipleri nasıl anlayacaksın? Anlayacağız arkadaşlar. Şu an dolar bazında desteklere yavaş yavaş geliniyor. Şu siyah çizginin altına atarsa o, o zaman pozisyon arttırmaya başlarız. Bakın şu an zaten para çıkışları çok iyi olmuş. Daha da güçsüzleşiyor. Biraz daha düşerse şu siyah çizgiye kadar tahminimce buralar yavaş yavaş dip olacak. Bir de BIST yüze bakalım. Aynen öyle. Bakın artık bu desteklere gelmiş yani. Artık e, ekleme zamanı. Evet, bizim portföyde değişik değişik e, kaldıraçlı işlemler olduğu için bizim portföy çok oynuyor. Bakın Amerika'da yani zaten bizim portföy. E, buraya baktığım zaman şurada bir Tesla vardı. Allah'tan satmışık, yoksa telef olacakmışık arkadaşlar. Zaten e, Şu babanın yanına koyalım da Tesla'yı. E, Tesla'da biliyorsunuz şöyle girip yüz seksenlerden girip iki yüzün üstünde şuralardan sattık. Sonra pat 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 geri düştü. E şu an bu bir dip arayışı yapıyor buralarda. Yani yüz elli yüz altmış arasında bir dip kendini arıyor. Peki piyasa defter değeri ne? sekiz. Evet, yani kötü gideceğini tahmin ediyordum arkadaşlar. Kırmızı alarmı verince satış yaptım. Karımızı alıp çıktık. Yani karın yüzde onu yüzde yirmi azı çoğu olmaz arkadaşlar. Alıyorsanız alın, almazsanız daha büyük zararlar sizi bekler. Şu Ali Baba denilen illetten bir türlü kar alamıyoruz. Yani bizim maliyet gösterelim. Bizim maliyet yetmiş dört nokta altı. Ne yapıyor bu? Bir gün yetmiş dört nokta altının üstüne çıkıyor. Bir gün altına iniyor. Bir gün üstüne çıkıyor. Bakın şöyle bir, bir iki gün önce yetmiş yedilere gelmiş. Bir altına iniyor. Bir üstüne çıkıyor. Yani bizim maliyeti sınıyor sürekli. Sürekli sınıyor. Ama bunu biz beş senelik baktığımızda arkadaşlar burada ben bir potansiyel görüyorum. Otomatik verilere baktığımızda artık bu bir yataya bağladı. Hani düşüş sezonu var ya, o beş, dört, üç, dört yıllık düşüş sezonu bittiğini düşünüyorum ben. Bakın burada, burada artık e, işler değişiyor. Bakın görüyorsunuz mu? Bakın burada işler değişiyor. Buradan itibaren işler değişmeye başlıyor. Burada bir tek eksik olan para girişi tamam. Bir tek eksik olan güçlenmiyor. Ne zaman güçlene-, güçlenecek bilmiyorum ama burada artık bir yatay dar yatay bir boru oluşturuyor. Bu oluşturduktan sonra birazcık daha burada dinlenir. Yani şöyle e, altmış sekizler dip oluyor. İşte seksenler onun üst bandı oluyor. Buralarda biraz daha dinlenir. Ondan sonra artık rally başlatır diye düşünüyorum. Boil var. Namussuz. Boil. Evet. Bunlar kaldıraçlı olduğu için arkadaşlar çok değişiyor. Bakın bir iki sene önce yatırım yapan iki bin yirmi ikide iki bin dört yüz dolardan alıyormuş. E bugün yatırım yapan on üç dolarlardan alacak. Dolayısıyla çok değiştiği için e, bunun şeyleri bakın burada sürekli ölü, sürekli ölü, uzun zamandır ölü kedi. Ne zaman? iki bin yirmi üç Ocak'tan beri ölü kedi, ölü kedi, ölü kedi bir türlü toparlanamıyor. Bunun toparlanamamasının nedeni arkadaşım Amerika'nın ekonomik durumudur. Yani Amerika'yı yönetenler düzgün yönetmediği için arkadaşlar bir anomali var burada bu emtialarda. Bu anomali patlamak üzere. Yani bu sene patlayacağını düşünüyorum. Amerika'nın borsasının aşağı patlayıp e, bu varlıkların da yukarı patlayacağını düşünüyorum artık. Yani böyle sürdürülebilir bir şey değil.
Yani bunu nereden anlıyoruz sürdürülebilir olmadığını? Sürekli baskılanıyor. Bir şey sürekli baskılanır mı? Bunlar baskılanıyor. Evet. Sürekli baskılanıyor. Bakın bu da dipler. Covid'de hiç sistemin çalışmadığı dipte bir nokta altı dolar. Yani şunun birimi bir nokta altı dolarmış. Mesela Covid'de Covid'de e, petrol neymiş? Covid'de petrol kaç dolarmış? Ona bakalım. Şurayı dip kabul edelim. yirmi dolara düşmüş. Bakın yirmi dolara düşmüş. Ama şu an seksen beş dolarda petrol. E, gaza baktığın zaman Covid'de bir nokta altı dolara düşmüş. Yine oralarda. Yani bir Covid'de bir nokta altı dolara düşmüş. Bakın şöyle bir altılara düşmüş. E şimdi yine bir nokta yetmiş beş, bir nokta altılarda, yani geçen gün bir altıya kadar indi. Yani ne anlıyorum ben bundan? Burada bir baskının olduğunu düşünüyorum. Ve e, burada pozisyon almaya devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Maliyet indiriyoruz. E, maliyet bizim ne zaman çıkar? Buradan yüzde on yaparsa, yüzde yirmi yaparsa çıkar arkadaş. Yani mesela şöyle yapacaksın. Eyvah eyvah, ne otomatik mi diyeceğiz? Şunu silelim. Bizim maliyet ne zaman şey yapar ona bakalım hemen. yirmide yirmi maliyet arkadaşım. Benim maliyetim yirmi. yüzde elli mi artması gerekiyor? Anlamadım ki bunu. Bir daha, bir daha bakalım. Çok korkutucu bir şey gördüm. O kadar olacak mı ya? yüzde elli falan. Evet. Evet, yüzde kırk beş artması gerekiyor arkadaşım. yüzde kırk beş artarsa anca daha maliyeti kurtaracağız. Tabii bu yüzde kırk beş, bu da onun yarısı kadar. Yani yüzde yirmi artarsa gaz, o zaman maliyeti kurtarmış oluyoruz. O da yüzde yirmi yukarı çıkartırsak yüzde yirmi şuralara da iki, iki dolarlara gelirse yüzde yirmi bizim maliyet çıkıyor. Ondan sonrası kar oluyor. Evet, T M F'de biraz almıştık. E, ona bakalım şu an. T M F'ye bakalım. Bakın burada bir destek var. Buralarda yine destek olacağını düşünüyorum. on yıllığa bakalım. Orada da şuralarda bir dirençten geri döneceğini düşünüyorum ben. Tabii ki o gün destek gelirse, yani şurada T M F'de destek gelirse, burada şuraya bir destek gelirse o zaman yatırıma tekrardan arttırım yapacağız. Şu an için bir ilk alımımızı yaptık. Bekliyoruz. İlk alımımızı yaptık. Bakın ilk alımı burada elli iki nokta üçten yapmışık. Bekliyoruz. Şu an elli iki nokta üç. Aynı yerden, buralardan yapmışık zaten. Bir daha destek yaparsa buradan tekrardan e, ikinci alım yapılabilir arkadaşlar. Evet, bu şekilde Amerika'da bizim çoğunluk Amerika'da hisseler. Amerika'da bakıyoruz. İşte seçimden sonra dolar T L'ye yükselirse bu sefer Türkiye'deki paylarımızı arttırmaya düşünüyoruz. Herkese iyi günler.